Yunanistan Oruç Reis'e itiraz etti. İtiraz ettiğinde herkes sandı ki normal vatandaş, ya bizim Oruç Reis gitti, şuradaki Rodos, Kerpe, Kaşot, Girit falan burada hemen burnunun dibinde, burnunun dibinde Oruç Reis araştırma yapıyor. Yunanlı da haklı olarak bağırıyor, çağırıyor. Ya kardeşim niye Yunan'ın da damarına damarına basıyorsunuz diyen bir takım söylemler oldu. Halbuki gerçek öyle değil. Oruç Reis şu noktadayken, ya bu işte o meşhur Sevil haritası, meşhur Sevil haritası. Ee, bu Sevil haritası
Herkes tarafından reddedilen ama nedense iddia edilen.
reddedilen, herkes tarafından uygula, iddia edilen ve Türkiye'ye yaptırım uygulamaya kalkılan bu Sevil haritasında Yunanistan'a bırakılan alan şu siyahla gösterilen alanın batısı.
Evet.
Yani şurası en uç sınır. En uç sınır. Daha Oruç Reis şu noktadayken, bu noktadayken Yunanistan ve Avrupa Birliği ayağa kalktı. Siz Yunanistan'ın kıta sahanlığında, bakın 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 hani bu harita geçersizdi. Kıta sahanlığında çalışma yapıyorsunuz, yapamazsınız diye. Ya en uç noktada, şurada falan değil ha. En uç nokta, en maksimal noktada bağırdı adam. Yani bir şeyi yok, pazarlık, hani öyle bir durum söz konusu.
Yani zaten e, hırsızın niyeti belli.
Ve ya en uç noktada, şimdi bu, onu demek istiyorum. En uç noktadayken bu kadar maksimalist bir devletten bahsediyoruz. Bizim halk da, halka da şu şekilde lanse ettiler. Sanki bizim Oruç Reis şurada bir yerde yapıyor.
Evet, evet.
Hemen Yunan adasına yakın bir yerde.
Aynen öyle.
Böyle lanse edildi.
Yüzde yüz doğrudur.
Evet. Şimdi maalesef gemi çekildi. İşte bir iyi niyet göstergesi olarak. Gemi çekildi. Almanya Başbakanı Merkel öyle dedi, böyle dedi, şansölyesi işte söz verdi falan dediler ya, bir şeyler an, şey yapacağız. <laughs> Gemi çekilir çekilmez Yunanistan Mısır'la anlaşma imzaladı. Ki ben gemi çekilmesin diye nerdenim.
Evet.
Çekilmesin. Ama çok şükür daha sonra madem öyle de, de dedi Türk devleti, o zaman ben geri gönderiyorum dedi. Geri gönderdiği gibi bu alanda tarama yaptırdı. Sonra ikinci burada yaptırdı. Sonra üçüncü burada yaptırdı. Şimdi de şu alanda yaptırıyor. Şimdi ne oldu? Uluslararası hukukta güç oyunu bozar.
Aynen.
Güç oyunu bozar. Şurada benim kıta sahanlığımda yapıyorsun diye itiraz eden Yunanistan şimdi ne diyor biliyor musunuz? Benim karasuyuma girmedikçe bir sorun yok diyor.
Benim kara suyuma girmedikçe bir sorun yok diyor. Ve diyor ki burada araştırma yapmak diyor benim kıta sahanlığı haklarıma diyor bir şey getirmez diyor. Sismik araştırma yapıyor. Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre mümkün değil, yapamazsınız.
Cihat, şimdi bir şey soracağım.
Evet.
Hocam bana bundan sonra ne olacak? Yani şimdi şöyle anlatmamız lazım. Önümüzde şıklar neler var?
Şıklar
Şimdi birinci şık şu. Biz biliyoruz ki Akdeniz'de bir yatak var. Onun kesin farkındayız. Şimdi siz de biraz önce gösterdiniz. Şimdi Türkiye burada bir şekilde yani doğal gaz çıkartacak mı?
mutlaka, şimdi ben ben bir kere şundan eminim. Bu bölgede eminim diyorum bakın, tahmin ediyorum demiyorum. Çünkü sadece bu Türk, Türkiye Petrol Anonim Ortaklığı'nın, M T A'nın, dokuz Eylül Üniversitesi'nin çalışması değil. Amerikan Jeo, e, Jeofizik Araştırmaları, Jeolojik Araştırmaları Kurumu'nun da aynı şey.
Çıkarttığı dakikada ne ile karşılaşır? Yani dedi ki ben bir şekilde buldum. Buldum kelimesinin karşılığında Avrupa'nın düşüncesi nedir? Yani Atlantik Okyanusu'nun dışındaki düşünce nedir? Veyahut da hemen bölgemizde düşünce ne olacak?
Sen buradan çıkartamazsın diyecekler.
Evet.
Çıkartamazsın diyecekler. Biz de, biz de diyeceğiz ki biz çıkartırız. Şimdi burada şöyle bir endişemiz olmaması lazım. Ya biz bunu çıkartırız. E çıkarttıktan başkalarına şunu yapabilirler. Çıkartırsın ama başka bir yere gönderemezsin sen bunu. Bizim zaten öyle bir ihtiyacımız yok. Bizim zaten kendimize ihtiyaç, kendimize ihtiyaç var.
Zaten kendimize ihtiyacımız. Tamam.
Dolayısıyla biz bunu çıkartırız, kendimiz kullanırız.
Hemen